Ünlü sanatçı Selami Şahin'in oğlu Emirhan Şahin'in içinde bulunduğu minibüs Manisa'da kaza yaptı sevgili izleyenler. Şahin'in ölümün kıyısından döndüğü kazada araçtaki 3 isim daha yaralandı.
Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum.
Ünlü şarkıcı Selami Şahin'in oğlu hurdaya dönen bu minibüsteydi. Yaralanan Emirhan Şahin hemen hastaneye kaldırıldı. Manisa'da fırtınadan dolayı kontrolden çıkan minibüs aynı yönde seyreden kamyoneti arkadan çarpınca otoyolda can pazarı yaşandı. Yolculardan biri yola fırladı. Diğeri kanlar içinde aracın içindeydi. Şoför ve araçtaki 3 yolcu hemen hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan biri ünlü sanatçı Selami Şahin'in oğlu Emirhan Şahin'di. Yoğun bakımdaki tedavisinin ardından bugün göğüs tüpü takılarak servise alındı. Emirhan Şahin'in durumu iyiye gidiyor. Ancak araçta yolcu olarak bulunan 47 yaşındaki kadının durumu hala ciddiyetini koruyor.